Herkese merhaba. Tüm izleyenlere selamun aleyküm diyelim. Bugün Trabzon'un Söğütlü mahallesinde denizde boğulan iki tane genç çocuğun boğulduğu yere geldim. Burayı merak edenleriniz olmuş. Burayı bir göstereyim dedim. Şimdiden tekrardan bir Allah rahmet eylesin diyelim. Ailesine Allah sabır versin. Şimdi boğulduğu yeri tabii yolları görüyorsunuz. Çamur, bataklık. Gidebildiğim yere kadar gider. Boğulduğu yeri size göstereceğim. Gerçi orayı zaten kepçe eşmiş. Bayağı bir derinleşmiş. Dibe batmış ama ondan sonra şu akıntıya bir yere artık nereye sürüklendiyse orayı tam bilmiyorum. İki saat sonra bulunmuş bir tanesi. Diğeri zaten olay yerinde can verdi. Burası da Söğütlü sahili. Şurası balıkçı barınakları. Bizim evde zaten şu gördüğünüz yer otel. Bu büyük bina. Onun arkasında zaten bizim ev. Burası böyle balıkçı barınağı. Herkesin bir kayığı. Bazı kişilerin de damı var burada. Şunlar dam. Her gün aynı içerik yapmak istemedim. Normalde yine bahçeye gidecektik ama havayı görüyorsunuz. Yağmurlu. Bahçe zaten hep çamur. E, çamur olduğu zaman da orada çekebilecek olduğumuz bir içerik yok. Evin içinde de zaten en son teyzem geldiğinde bir video çektim. Bugün bir değişiklik olsun dedim. Burayı göstermek istedim. Biraz da zaten talep de vardı. Ben zaten söylemiştim size videolarda. Ben video çektiğim zaman çekmek için çekmem. Kalkıp da oradan yüz lira iki yüz lira para alacağım diye hadi şuraya çek de at, izlenmese de olur gibi düşünce de hiçbir zaman olmadım. Çok şükür paraya değil insanlığa değer veren bir insanım. O yüzden böyle ben telefonu elime aldığımda değişik şeyler çekmeyi tercih ediyorum. Çabalıyorum diye.
Şurayı görüyorsunuz zaten, bakın. Şu izlere bakın. Kepçenin izleri. Biz kepçe diyoruz ama bazıları dozer diyor, çalışma makinesi diyor. Şunlar onların izleri. Zaten burada bir çalışma vardı. Denizden kum çekiyordular. Çocuklar da on üç on dört yaşında zaten. Nereden bilsin? Ha, belki yine bilebilirler ama zaten şurada bir tane bir tabela var. Giderken unutmazsam gösteririm. Denize girmek yasaktır diyor zaten burada. Ama işte küçük çocuk. Ecel gelmiş. O ecel geldiği zaman bir arı sokmasından bile ölebiliyor insan. Yeter ki bir sebep olsun. Neyse, buraya kepçe çalışma yaptığı için, denizden kum çektiği için çocuk direkt batıyor burada. Kumun içine batıyor. Şuradan böyle baktığınız zaman sanıyorsunuz ki ya ne kadar şey, denizin dibi görünüyor. Çok sığ. İşte derin değil ama öyle değil. İki adım attıktan sonra birden batıyorsun. Burası öyle Marmara'nın, Ege'nin denizine benzemez. Başka bölgelerde on adım açılın ya da yirmi adım açılın. Su diz kapağınızı belki de geçmez ama burada iki adım açılıyorsun, üçüncü adımda batıyorsun. Zaten burası denize girilebilecek bir yer değil ki. Plaj değil. Ne bileyim. Genelde zaten bu tip böyle kayalık yerleri çok affedersiniz ya içmek için ya da bazı illegal işler için kullanıyorlar. Şimdi açılımını yapmayayım. Siz anladınız benim ne demek istediğimi. Adam alıyor eline yabancı maddeyi, geliyor içiyor. Öbürü alıyor yanına bir tane kız, geliyor oturuyor. Zaten ne buraya gelen kızdan hayır var da ne de uşaktan. Sanki gidecek başka yeri yok. Bakın bura işte derin. Şuradan başlıyor buranın şeysi. Güya yüzme mesafesi ama burada girmediler. Şurada girdiler denize. Tam şurada.
Derken ağzımı açmaz olaydım. Bir kızla bir çocuk geliyor. Ne güzel, hava güllük gülistanlık, güneş tepemden aşağı vuruyor. Soğuk yok, rüzgar yok. Baksanıza, rüzgar olsa şanlı bayrağımız dalgalanır. Güneşe bakın. Güneş nasıl vuruyor. E tabii ki de geleceksin bu sahile, bu kaya dibine. Yani böyle havada bu fırsatı kaçıramazsın dermişim. İşte şom ağzımı açtım. Kızla çocuk geliyor. Neyse, ben bari bu videoyu şurada kapatayım. Şunları geçtikten sonra devam ederim. Daha on dört on beş yaşında çocuklar. Allah akıl fikir versin. Ne diyeyim? Evet, size bahsetmiş olduğum yer burası. Bakın, kumu görüyorsunuz. Buradan zaten kum çekildi, buradan belli. Tam olarak burada giriyorlar. Şuradan bakın, yaklaştırayım kamerayı. Bakın su ne kadar sakinmiş gibi görünüyor. Sanki hiç derin değil. Ama iki üç adım attıktan sonra direkt batıyorsunuz burada. Allah rahmet eylesin. Yağmur da başladı. Normalde buraya beş kişi gelmişler. İki tanesi girmiş sadece. Bir tanesi zaten girdi. Direkt boğuldu. Diğer arkadaşı da yardım etmek istedi. Ama o da cahil, o da cahil. O da peşinden gitti, o da boğuldu. Tekrardan Allah rahmet eylesin diyelim. Trabzon'da yaşayanınız varsa ya da buraya tatil yapmak için gelecek olanınız varsa bakın şurada, şuranın sağında zaten aile plajı var. Orada hem can kurtaran var hem de yüzülebilecek bir yer zaten. Bura gibi bir yer değil orası. Oraya gidebilirsiniz ama ben tasvip etmiyorum. Yine de çocukları, yani on sekiz yaşında da olsa benim için çocuktur. yirmi yaşında olsa da çocuktur. Ebeveynleri yanında olmadan kesinlikle böyle şeylere izin vermeyin derim.
Amacım burayı size göstermekti. Umarım kısa da olsa bir çekim yaptık. İnşallah başarılı olmuştur. Çocuklar da bayrağın altına oturmuş. Herhalde İstiklal Marşı'nı okuyacaklar. Okusunlar. Nasıl olsa on dokuz Mayıs geliyor. Bakın burada da yine çalışma olduğunun izleri var. Kepçenin izleri burada. İnşallah başarılı bir çekim olmuştur. Burası zaten benim evimin altı. Bildiğim yerler ama gelin görün ki buraya hiç geliyor muyum? Yüzme bilmediğim için gelmiyorum ama gelecek olursam da havalar ısındığında gelir. Şurada şu manzaraya karşı şuralarda bir yerlerde mangalımı yakar, ailemi alır gelirim. Başka bir şey için gelmem buraya. <clears throat> Şu tabelayı size gösterecektim. Orada da zaten yazıyor yasak olduğu. Bir de gelmişken size normalde yapmanız gereken bir şey, yani plajı göstereceğim. Allah'tan hava yağmurlu, yoksa çekim yapamazdım. Hem yakışık almazdı. Adı üstünde plaj, kalkıp da plajdaki insanları çekemem. Zaten ben ormanda bile <laughs> geçen gördünüz. Bir yüksek bir yere çıkmıştım. Orada bile biri geldiğinde telefonu kapatan bir insanım. Kaldı ki plajda çekim yapacağım. Bu benim için kıyamet alameti. Şimdi size plajı göstereyim. Bir de şu tabelayı keşke okusalardı. Bilmiyorum, belki de okudu ama takmadılar ama ecel işte, ecel. Bahsettiğim yazı bu işte. Genelde burada yüzülen yer burası. Burası zaten plaj. Burada güneşleniyorlar. Şurada bir kaya var ya bakın. Buna düz kaya diyorlar. Buna çıkıp buradan atlıyorlar.
Burası böyle boydan boya <clears throat> yazın serinlemek için gidilen yer. Şu arkaya kadar. Bu arada bizi yurt dışından izleyen, ülkesinde veya bulunmuş olduğu şehirde, kısacası yaşadığı coğrafyada deniz olmayan, denizi görmek isteyen ya da memleketi Trabzon olup da bu toprağın, bu şehrin sularını özleyen insanlar için de güzel bir video olmuş oldu bence. Şurası da arkası, denizin arkası. Şu evde biri yaşıyor mu bilmiyorum ama bence eskiliğine bakmamak lazım. Çok güzel bir konumda bir ev. Şurası restoran ama içkili bir restoran. Şunu bir sektireyim. Ama bu dalgada neyine sektireceğim? Görünmez ki. Şansımızı deneyelim. Telefonu sol ele alayım. Görünmeyecek ama. Yok. Çekemedim ki zaten. Telefon sallandı. Biraz da şu dalgaların sesiyle, bilmiyorum sesim geliyor mu da, şu dalgaların kıyıya vuruşuyla videoyu sonlandıralım. Ben susayım. Siz böyle bir iki dakika dalgayı dinleyin.
Şimdilik buradan ayrılma vakti. Hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Videoyu akşam atacak olduğum için hayırlı akşamlar diliyorum. Gündüz izleyecek olan varsa ya da yurt dışında orada gündüz saatleri oluyor. Onlara da hayırlı günler diliyorum. Ufak da bir ricam var. Ee, bu aralar bazı videolarımız keşfete düşmüyor. Bu da yorumların azlığından ve atılan beğenilerin azlığından. Sizden bol yorum ve beğeni istiyorum. Birbirlerinizin yorumunu beğenmenizi ve beğeni atmanızı bekliyorum. Bir üç yüz tane yorum yaparsak böyle her videonun altına. Tabii beğendiyseniz, beğenmediyseniz tabii ki de bir şey yapmanıza gerek yok. Ama beğendiyseniz sizden ricam budur. Hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.